Erkan merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Gerçekten bugün hem ülkemiz açısından hem de Türk havacılık tarihi açısından son derece önemli, son derece kıymetli bir gün. Zira saatler 16'yı gösterdiğinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bulunduğumuz yerde İstanbul Havalimanı'nda 3. bağımsız pisti açacak ki bu çok önemli anlamlar ifade ediyor. Zira İstanbul Havalimanı dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesi, en konforlu, en güvenilir ve en son teknolojiyle donatılmış havalimanlarından bir tanesi. Dediğim gibi saatler 16'yı gösterdiğinde 3. bağımsız pist açılacak. Peki teknik anlamda rakamların diliyle konuşmak gerekirse 3. bağımsız pist açıldığında şunu söyleyelim. Dünya uçak hava trafiğinin önemli bir kısmının merkezi olacak bir kez daha İstanbul Havalimanı 3. pistin açılmasıyla birlikte uçakların iniş süresi 15 dakikadan 11 dakikaya inecek. Uçakların kalkış süresi 12 dakikadan 15 dakikaya inecek ve saatte 80 uçak iniş kalkış yapabilecek eş zamanlı olarak ve günde, lütfen buraya dikkat edin, toplam 2800 uçak İstanbul Havalimanı'na iniş kalkış yapabilecek ki bunlar son derece önemli ve dünya havacılık tarihi anlamında da baktığımızda da son derece kıymetli rakamlar. 16'da Cumhurbaşkanımız buraya gelecek ve 3 pistte eş zamanlı olarak Türk Hava Yolları'na bağlı uçaklar kalkış yapacak. Kodlarına da lütfen dikkat edin. TK 1453 İstanbul'un fethi, TK 1923 Cumhuriyetimizin kuruluşu ve TK 2023 Cumhuriyetimizin 100. yaşı kodlarıyla birlikte Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 3 ayrı pistten uçaklar, Türk Hava Yolları'na bağlı uçaklar havalanacak ve o anlamda baktığımızda da görsel bir şova da tanıklık etmiş olacağız ve artık burada son hazırlıklarda tamamlanmış durumda ve 3. bağımsız pistin açılmasıyla birlikte dünyanın havayolu trafiğinin merkezi tam da bulunduğumuz nokta olacak. İstanbul Havalimanı zaten kuruluş aşamasından itibaren, yapım aşamasından itibaren şu ana kadar geldiğimiz süreyi düşündüğümüzde nelerin nasıl değiştiğini de gerçekten anlamak mümkün. 6 Nisan 2019 tarihinde resmi olarak açılmıştı ve yaklaşık pandemi öncesi süreye kadarki sürede 64 milyona yakın yolcu gidiş geliş yaptı. Aslında bu rakamın 90 milyon olması planlanıyordu. Ancak pandemi süresiyle birlikte 65, 64, 65 milyonu buldu. Bu da süreci düşündüğümüzde son derece önemli rakamlardan bahsediyoruz. Aynı zamanda taksi süreleri de azalacak. O da son derece önemli. Piste ait taksi yolları 23 metre gövde ve her iki kısmında da 10,5 metre kaplamalı banket genişliğine sahip ve yüzlerce, binlerce taksi eş zamanlı olarak buraya giriş çıkış yapabilecek ve giriş çıkış süreleriyle yolcuları alıp getirme sürelerinde de ciddi anlamda düşüş olacak. Bu da bir anlamda yolcuların gitmek istedikleri yere ulaşma konusunda ciddi anlamda rahatlık yaşayacağı anlamına geliyor. Artık saatlerin 16'ya gelmesini bekliyoruz ve aynı zamanda İstanbul 3.
İstanbul Havalimanı 3. pistinin yanı sıra Cumhurbaşkanımız aynı zamanda Devlet Konuk Evi ve caminin de açılışını yapacak. İstanbul Havalimanı'nda bulunan cami 8070 metrekarelik bir alana sahip ve 3 ana gövdeden oluşuyor. 6230 kişi eş zamanlı olarak namaz kılabilecek bu camide ve aynı zamanda 72 adet zeminden kubbeye doğru yükselen renkli camlarda düşünüldüğünde caminin yapımında da en ince ayrıntıya kadar bütün detaylar düşünülmüş durumda ve devlet konuk evi de açılacak ve eş zamanlı olarak hem İstanbul Havalimanı'nın 3. pisti hem İstanbul Havalimanı'nın içindeki cami hem de yine İstanbul Havalimanı içindeki devlet konuk evini Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açacak. Gurur günümüz ve pist açıldığında bundan sonra dünya hava trafiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İstanbul o trafiğin merkezi olacak. Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. Kendisi geldiğinde de elbette an be an takip edeceğiz Erkan.
Peki Yavuz Oymak, teşekkür ediyorum. Haber takibine devam ediyorsun.